Evet. Öğle vakti. Yemeğimi yaptım, yedim. Şimdi çay içeceğim. Közde çay nasıl olur? Şimdi bunu göstereceğim. Bak şöyle ateş söndükten sonra fokur fokur böyle kaynıyor. Tabii şimdi közde çay derken ne yakışır? Istıkan. Burada farklı farklı çaylar var. Mesela misafirlerim geliyor. Tabii bazı ibneler yerli içiyor, bazıları karışık. Bazıları <coughs> farklı farklı çaylar içiyor ama işte burada Dibe kahvesi var, Türk kahvesi var, Nescafe var. Daha farklı çaylar var ama buna ne gider? Böyle bir ıstıkan çay. Hava da hafif biraz serin olmuş. Ağustos ayı olmasına rağmen bu geçenlerde biraz yağmur mağmurlar düştü. Evet. Ben çayımı içeceğim. Afiyetle. Sizi orada bekleyin.